Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptığım kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün kıpkırmızı bir güne uyandık. Dolayısıyla piyasada çok ciddi bir telaş var. Bakalım tablolar bize ne söylüyor? Bakalım temel veriler bize ne söylüyor? Hemen vakit kaybetmeden incelemeye başlayalım istiyorum arkadaşlar. Kripto para piyasa değerimizin bir nokta dört trilyon dolara gerilediğini görüyoruz ki dünden bugüne yüzde on birlik bir düşüş demek bu arkadaşlar. Crypto Potato'nun haberine göre ortaya konuyor ki dünden bugüne yüz altmış milyar dolarlık bir para kripto para piyasasından çıkmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu paranın hali hazırda sekiz yüz kırk altı milyar dolarlık kısmının ise Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuza bakınca arkadaşlar çok ilginç bir şekilde dominansta hiçbir hareketlilik görmüyoruz bugünkü düşüşle. Geçtiğimiz günlerdeki düşüşlerde en azından hızlı bir şekilde yükselmiş. Sonradan e, toparlamayı yaparken, yani Bitcoin desteklerden destek bulduğunda altcoin'ler de hızlı bir şekilde destek bulduğundan geri gelmişti ama şu anda arkadaşlar dominansta hiçbir hareket görmüyoruz ki bu bize bugün Bozok'un da bu konudaki değerlendirmelerini sizlerle paylaştım Twitter hesabımda. Bu bize gerçekten altcoin'lerin geçtiğimiz düşüşe göre daha kuvvetli olduğunu gösteriyor. Genel olarak piyasada altcoin'lerde duran yatırımcının kuvvetli durmaya çalıştığını, çok kuvvetli satış yapmadığını gösteriyor. Dikkat ederseniz geçtiğimiz günlerdeki satışlarda çok daha uzun iğneler atmıştık. Total Market iki tablosunda burada altcoin'lerin piyasa değerlerini değerlendiriyoruz biliyorsunuz. Şu anda en azından onlar kadar büyük bir düşüş yok. Dolar paritesi anlamında yatırımcının şu anda altcoin'lerini satmadığını, çok kuvvetli satışlar olmadığını görüyoruz. Elbette şu anda elinizde olan altcoin'lerde Bitcoin'e oranla daha büyük düşüşler var ki bu zaten teoride hep söylediğimiz Bitcoin dominanstayken, Bitcoin düşerken altcoin'lerde daha fazla düşüş görüyoruz. Bu, bu anlamda bizim için şaşırtıcı değil ama genel piyasa toplamı açısından altcoin'lerden en azından bu vakte kadar çok büyük para çıkmadığını bize gösteriyor bu dominans ve total iki tablosunun söylediklerini baz alırsak. Yatırımcıların Bitcoin'lerini doğrudan altcoin'lere çevirip çevirmediğini görmek için Ethereum Bitcoin paritesine bir referans parite olarak bakıyoruz biliyorsunuz. Onda da dün de yine Golden Pocket desteğinin içinde kapandık. Bugün de o seviyelerdeyiz. Dolayısıyla bu anlamda da çok ciddi bir şekilde altcoin'lerden Bitcoin'e doğrudan da bir geçiş olmadığını bize gösteriyor. Dünden bugüne yatay seyreden bir tablo var arkadaşlar. Ethereum dolar paritesine gelince, Ethereum dolar paritesiyle alakalı arkadaşlar hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde şu yükselen trendin Üstüne çıkmadığımız müddetçe yukarı yönlü hareketin devam edeceğine inanmadığımızı söylemiştik. Ama arkadaşlar bu hareketin bir fake out olma ihtimali birkaç gün önce olsa da şu anda o ihtimalin ortadan kalktığını düşünüyorum. Dolayısıyla Ethereum'da şu anda geçtiğimiz günlerde de destek bulduğumuz önceki direnç alanı olan, önceki zirve alanı olan bin dört yüz yirmi bin üç yüz altmış beş seviyesinden tekrardan destek bulduğumuzu görüyoruz. Buradan bir sekmemiz durumunda arkadaşlar muhtemelen ilk karşılaşacağımız direnç Ethereum'da şu takribi olarak şu alan olacak. Şurası şöyle birazcık daha aşağıya şu kapanışa doğru çekersem daha doğru olacak diye düşünüyorum. Muhtemelen bin yedi yüz yirmi iki seviyesi ilk karşılaşacağımız direnç olacak buradan sekmemiz durumunda. bin üç yüz altmış sekizin altında günlük mum kapatmamız durumunda ise satışların biraz daha panik satışlara dönüşüp artabileceğini düşünüyorum. Tabii ki Ethereum değerlendirmeleri ve diğer bütün altcoin değerlendirmelerimizde unutmamak gereken bir şey var ki bu tablolar büyük oranda dolar pariteleri, özellikle Bitcoin hareketlerine göbekten bağlı. Dolayısıyla tablolar özelinde konuştuklarımızı Bitcoin'le etkileşimleri olmayacak şekilde değerlendirmemek lazım ama yine de bu değerlendirmelerimize de fiyatın büyük oranda riayet ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bin üç yüz altmışın altında günlük mum kapatmamız durumunda bin seviyelerine kadar bir satışın oldukça mümkün olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar sürpriz bir şey olmazsa bin iki yüz elli seviyelerinde kısa vadeli şuradaki desteklere ve Fibonacci sıfır nokta beş seviyesine istinaden bir tepkiyle karşılaşmak mümkün olsa da bu zirve seviyesini yitirmemiz durumunda şuradaki önceki dip seviyelerimiz bin kırk sekize denk geliyor. Aynı zamanda bin yetmiş altı ve bin yirmi altı seviyelerine denk gelen Fibonacci Golden Pocket'in de ortasına denk geliyor. Dolayısıyla bin yetmiş bin yirmi bu alanın altında izleyeceğim en kuvvetli destek alanı olacak ama bin iki yüz elliden de bir tepki almamız mümkün. Ancak şu anda kaldığımız gibi bu alanın üstünde kalırsak yukarı yönlü trendin devam edeceğini, ilk karşılaşacağımız direncin de bin yedi yüz yirmi iki olduğunu düşünüyorum. Mesela on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda arkadaşlar dokuz nokta altı milyar dolarlara gerilediğimizi görüyoruz. Bugün Bitcoin tekniği ile alakalı bir güncel tweet attım geçtiğimiz saatlerde. Dostlar dün elli iki bin yüz elli iki bin altı yüz dolar aralığının ilk karşılaşacağımız direnç olduğunu hem tweette hem de videoda konuştuk. Ne yazık ki tam o seviyeden de reddedildik dün itibariyle arkadaşlar. Şurada göreceğiniz üzere şu görsele bir tıklayayım. Daha net bir şekilde görmek mümkün olabilir.
Şuradan ne yazık ki tam o seviyeden de reddedildik. An itibariyle bulunduğumuz seviyeden dönmemiz ikili dip yaratacağı için olumlu olacaktır. Ne yazık ki olmadı. Aksi takdirde yani bu ikili dip seviyesini yitirmemiz durumunda kırk dört bin seviyesini izleyeceğiz. Gerçekten de arkadaşlar bu ikili dip ihtimali halen daha söz konusu olabilir ama genelde ikili diplerde alçalan bir dip görmeyi pek sevmiyoruz. Onu da söylemiş olayım. Dolayısıyla buna net bir şekilde şuradaki iken ben tweet attığımda söyleyeceğim gibi bir ikili dip deyip de kuvvet atfetme şansım artık an itibariyle yok. Nitekim oranın altında kırk dört bini denediğimizi görüyoruz. Hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde arkadaşlar kırk dört bin seviyesinde hem V P V R'dan kaynaklı hem bu destek, şu direnç ve destek alanlarından kaynaklı hem de CryptoQuant'ın verdiği veriye göre Coinbase'ten alınan alımların destek alanı olması itibariyle kırk dört binin öneminden bahsetmiştik ama bu alana çok da e, önem vermediğimi de söylemiştim. Destek anlamında bu aranın, bu alanın çok kuvvetli bir destek olduğuna inanmadığımı da sizlere hatırlatmıştım. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar halen daha aynı yerdeyim, onu söyleyeyim. Ama bununla alakalı teyidin şuradaki asıl önem atfettiğim destek alanım olan kırk sekiz bin kırk altı bin alanının altında günlük mum kapatmam durumunda o risk teyidi benim için başlayacak. O yüzden hep söylüyorum, hep de hatırlatıyorum arkadaşlar, günlük kapanışları beklemeden net bir şekilde yorum yapmak mümkün olmuyor. Eğer günlük kapanışı kırk sekiz bin kırk altı bin aralığında şu yeşil alanın içinde, üstünde, ortasında, dibinde şu alanın herhangi bir yerinde kapatırsak bence e, birkaç gündür konuştuğum senaryo ile alakalı bir değişiklik olmayacak. Ama şu anda olduğu gibi bir seviyede kapatmamız durumunda kırk dört bin seviyesi bir destek olsa da anlattığım sebeplerden dolayı ben satışların hızlanıp bizi kırk bin seviyelerine kadar taşıyacağını düşünüyorum. kırk bin seviyesine de arkadaşlar bir önceki tepe noktalarını birleştirdiğimde oluşan trend hattından dolayı hemen ve hemen hemen altına denk gelen Golden Pocket seviyesi kırk bin üç yüz yetmiş otuz dokuz bin dört yüz seviyesine denk gelen Golden Pocket'ten dolayı önem veriyorum arkadaşlar. Aynı zamanda V P V R'ı da çalıştırdığımda şimdiki yüksek V P V R uçları şurada biliyorsunuz. Bu anlamda da kırk sekiz bin kırk altı bin K'yı önemsiyorduk. Burada da dikkat ederseniz şurada bir boşluğumuz var. Satışların devam etmesi durumunda tekrardan bu alanda başlıyor V P V R'lar. İlk uçta bizim golden paketimize denk geliyor. Dolayısıyla buranın altında kırk altı binin altında günlük mum kapatmamız durumunda kırk dört bin seviyesinin üstünde kalma ihtimalimiz olsa da benim ağırlık verdiğim senaryo kırk bin yedi yüz seviyelerine, şu trend hattına kadar kırk bin yedi yüz, kırk bin üç yüz, kırk bin yedi yüz, kırk bin seviyelerine kadar diyelim. Şu alana kadar satışların devam edeceği yönünde arkadaşlar. Bu anlamda benim açımdan bir değişiklik yok. kırk sekiz bin, kırk altı binin içinde tercihen üstünde kalırsak daha da güzel olur. Bu alanlarda günlük kapanışın olması durumunda ise günlerdir anlattığım pozitif senaryomda devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bugünkü günlük kapanış oldukça önemli. Temel analiz tarafında ben videomu tam hazırlarken karşıma çıktı. Hemen hemen bir yarım saat kadar öncenin verisi arkadaşlar. Şu anda Coinbase borsasından on iki bin yüz Bitcoin'in yarım saat kadar öncenin verisi, yani bugün içinde on iki bin yüz Bitcoin'in çekildiğine dair bir haber. Geçtiğimiz günlerde de bununla alakalı, geçtiğimiz günlerde değil hatta dün yine böyle bir veri vardı. Bunun olumlu bir gösterge olduğunu bundan önceki süreçte söylemiştik ama ne yazık ki dünden beridir tekrardan satışlar yedik teknik direnç alanımızdan sonra arkadaşlar. E, dolayısıyla bu önemli bir pozitif gelişme. Bakalım fiyatı e, bu alanda tutmayı becerebilecek mi? Bu yatırımcıların çünkü Coinbase'ten Bitcoin alıp Bitcoin'lerini çektiğini bize gösteriyor. Çok ciddi Bitcoin miktarı olduğu için de kurumsal yatırımcının bu işin arkasında olduğunu düşünüyoruz. Yan Yan'ın attığı bir tweet var arkadaşlar. Glassnode'un Hodler Net Position Change'ine bakarak bir değerlendirme yapmış. Şu kırmızı olan alanlar arkadaşlar uzun süreli Bitcoin tutan yatırımcının e, tutma hareketlerinde bir değişiklik olup olmadığını bize gösteriyor. Yani kendi cüzdanlarından Bitcoin'lerini başka yerlere yolluyorlar mı, borsalara yolluyorlar mı şeklinde. Ocak ayındaki düşüşlerde, ki Ocak ayında bildiğiniz üzere arkadaşlar Ocak ayında hemen hemen kırk iki binden yirmi sekiz binlere kadar kuvvetli bir düşüş görmüştük. Şu anda bu metrik özelinde öyle büyük bir hodler davranış değişikliği görmediğimizi gösteriyor. Yani o zamanki kadar hodlerların uzun vadeli Bitcoin tutan cüzdanların satma eğiliminde olmadığını bize gösteren bir gösterge. Son olarak bir haberimiz var. İsviçre'nin en eski bankalarından biri, ki eskilikten kastım yüz yetmiş yıl arkadaşlar, Bordier and Cie diye herhalde telaffuz edilir. Bu şirketin e, Dijital Varlık Bankası Sygnum'la bir ortaklık geliştirerek kendi müşterilerine kripto varlık trading servisi sunmaya başlayacağına dair bir haber. İsviçre'den gelen bu tip haberler son derece önemli. Çünkü İsviçre dünya finansında çok önemli bir yer tutuyor bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.